Tabii rakam da arttı biliyorsunuz. Yani iki bin on ikide yüzde yetmiş birdi bizim bölge. Tüm Türkiye bölgelerinin yüzde yetmiş biri. Bu sene yüzde seksen altıya çıktı. Yani e, işte bu iki bin yüz sekiz kilo tüm Türkiye gümrüklerinde yakalananın yüzde seksen altısı. Bu, bunun da yaklaşık değeri yüz otuz dört milyon. Bu tabii çok ciddi bir rakam. Yani biraz sonra onu anlatacağım. Dünya çapında, Avrupa'da da zaten birinciyiz. Yani yakalamada bizden daha büyük bir yakalayan bir Avrupa ülkesi yok zaten. Dünyada ikinciyiz. En çok yakalamada. Dolayısıyla Trakya Gümrük Bölgesi yani şampiyonluğa oynuyor diyebiliriz. Yani şu anda Avrupa'da şampiyonuz. Dünyada da ikinciyiz.
İkinci. Neyden sonra ikinci oluyor?
Yakalama.
Amerika'dan sonra mı?
Brezilya.
Amerika'dan sonra mı ikinci dünyada?
Brezilya.
Evet, e, Amerika, ben tam bilmiyorum da herhalde Amerika'da diye tahmin ediyorum. Çünkü onlar çok ciddi çalışıyorlar.
Latin'e
Yine kahve şeyleri, kavanozlar içerisinden altın çıktı.
Kahveniz neli olsun, altınlı mı dedi. Güzel mi?
E, fil dişi, mor, balina dişi, onlar da geldi.
Vay.
O da bizim için enteresan oldu. Ve işte yılbaşına yakın İpsala'da otomobilin tabanından böyle göçmenler çıktı.
Bu ilginç ama yani bu
O da, o da enteresan.
Evet.
Yani tabii yani
iyi düşünülmüş.
Bu çok zekice ya.
trajik bir olay ama yani insanların hem de üç kişi yani bir de değil, üç, üç kişi çıktı orada.
İyi düşünülmüş yani.
Ee, gerçekten enteresan.
Nasıl ölmüyorlar ya?
Yani ne kadar gümrüklerin işinin zor olduğunu anlatmak için ben burada bunları da örnek olarak gösterdim. Yani hani bazen gümrükçülere paranoyak diyebilirsiniz ya, her şeyden de şüpheleniyorlar ama yani elinde şüphelenmeyin yani.
Gerekiyor.
Hiç ummadığınız yerden ummadığınız şeyler çıkıyor.